Çok teşekkürler.
Siz de hoş geldiniz.
Size nasıl geçti?
Murat Sarı, İTÜ Kuzey Kıbrıs Rektörüyüm. Biliyorsunuz, bilmeyenler için tekrar ediyorum. Aslı Kanan hocamız rektör. Dolayısıyla Ümmet Bey de münasebetiyle Necdet Hocam.
Eyvallah hocam.
Unutmadan da söyleyeyim, az önce siz çok iyi ettiniz hocam. Keşke bu çarşambadan beri buradasınız. Ben takip edebildim programa baktığım kadarıyla.
Evet.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Keşke hafta içi programa dönmüş olsaydık. Diğer tasarım halinde olan kampüslerimizde gezme imkanımız olabilseydi.
Çok iyi olurdu hocam.
Ama programımızın yoğunluğunu biliyorum arkadaşlar. Bayram şimdi. Dolayısıyla bunu bir ilk adım olarak belki liderliklere kabul edelim.
İnşallah.
Bundan sonraki vitesi
Alakalı hocam inşallah daha geniş bir zamanda daha kapsamlı ziyaret ederiz. Tabii bir yandan amacımız daha minik ziyaretlerimiz vardı. İki konu önemli bizim için. Uluslararası Doğu Akdeniz Sertifika programı yapmış olduğumuz sertifika verdik. Dışişleri Bakanı ve Başbakanla görüştük. Tabii devlet büyükleri de görüşmek arzusunda oldukları için biz de aynı arzuda olduğumuz için onlarla görüştük. Bir günümüz onlarla beraber geçti. Bugün önce Bahçeşehir Üniversitesi'nde bir yapay zeka programının açılışına katıldık. Sonra ASBÜ
Enver Hoca'yla,
rektörlüğünü ziyaret ettik. Orayı da görüştük. Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörü ve yardımcısıyla Hasan Bey'le görüştük.
Hasan Bey'le.
Şimdi bugün dördüncü üniversitemiz olarak da size geldik.
Biz de şöyle yorumluyoruz hocam, hani bizim Türk geleneklerinde vardır bilirsiniz. Yemek yenir, arkasından da tatlı yenir. En sona biz kaldığımız için dedik ki herhalde bizi tatlı niyetine bizi şey yapıyorsunuz diye biz öyle değerlendirdik.
Eyvallah. <laughs> Estağfurullah.
Kendimize öyle bir pay çıkardık.
Estağfurullah hocam. Şöyle bizim Türkiye'deki İTÜ ile çok yakın bir ilişkimiz var. Gerçekten İsmail Koyuncu hocamızla çok yakın çalışıyoruz.
Onu biz biliyoruz, evet.
Hatta şöyle bir konuyu da söyleyeyim. Geçen bir Zoom toplantısı yaptık. İsmail Bey, Lütfiye Hanım, bizim Ankara Üniversitesi ekibi özellikle bu İTÜ'nün çok takdir ettiğimiz bir 2000 bir sonraki yılın projeksiyonlarla ilgili bir çalışması var. Proje, ne kadar patent, ne kadar kitap bölümü, ne kadar makale yayınlayacaklar hepsini yazıyorlar. O çerçevede bir güzel toplantımız oldu. İTÜ ile inşallah bir işbirliği protokolü de imzalayacağız. Dolayısıyla Türkiye'deki İTÜ ile çok yakın bir irtibatımız varken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki İTÜ kampüsüyle, rektörlüğüyle de bir irtibatımız olması gerekiyor. O çerçevede beraberiz hocam.
Memnuniyet duyarız hocam. Zaten biz de İstanbul İTÜ'den bağımsız değiliz biliyorsunuz. Her ne kadar ya da yarı özerk gibi düşünebilirsiniz ama biz beraber çalışıyoruz zaten. Onların şeyiyle beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla matematik mühendisliği de hala benim üzerimde. Şimdi sizden sonra geceleyin ben de gideceğim. Önümüzdeki hafta İstanbul'dayım. Yani boş durmak yok.
Tabii tabii.
Çalışmaya devam hocam yani.
Öyle hocam, öyle.
Elimizden.
Bir kaynak bulursam, şimdi bir hayalim var.
Burası beyin fırtınası odası dediğimiz bir yer.
Brainstorming hocam.
Evet. Daha küçük bir mimarisi.
Ama bizde tabii dokunuşlar oldu bizde.
Evet, 2011'de devralınıyor bu bina. Ondan sonra ama yine İTÜ'deki hocalarımız tarafından.
Doğru mu? Recep Fırtınası.
Kesinlikle.
Ha, Recep Hatta
Burası bilgisayar renklerimiz var burada. Sistem odası.
özelliğine bağlı kalmaya çalışıyoruz. Adana'yla değil, Antalya'da ama bu sefer.
Valla iyi bir yer var.
Rektörüm geziyorsunuz, buraya uğradınız. İyi yapmışsınız, ne güzel yapmışsınız. Hocam Ankara Üniversitemizin rektörü Necdet Hocam lütfettiler, bizim ziyaretimize geldiler. Biz de hocamı gezdiriyoruz, misafir olduk.
Estağfurullah. Ne güzel. İyi misiniz? Memnun musunuz?
Memnun.
İyi ki geldik diyor musunuz şeye, İTÜ'ye?
Diyoruz.
Varsa bir sorun çözelim hemen.
<laughs> Hocam onlar şey diyorlar, gidenler memnun ki yerinden, dönen yok seferinden.
Evet, evet. Güzel. Tebrik ediyoruz. Çay ikram ettiler mi size?
Çok çok teşekkür ederim. Şimdi Hatice Hanım size çay ikram eder ama
Bir çay için. Bir çay için. Bence bir çay için, çay için.
çay için hatta taze dediler, biz neyse ki atmayın dedik.
Peki, kolay gelsin.
Ne güzel ismi varmış ya.
Aslıcan sen de gel.
Ya hocam aslında.